Bunu kapat.
Hı.
Bunu mu çekiyorsun?
Hayır.
Niye çekiyorsun?
Ben şöyle bakıyorum telefona.
Niye bak? Niye çekiyorsun?
Çekmiyorum oğlum. Ben telefonu birisini arayacağım. Ona bakıyorum telefona. Sen arabayla ne yapıyorsun? Söyle bakayım.
Bak bu da çalışıyor.
Heh. Araban çalışıyor mu?
Hı hı.
Anahtarla çalıştır bakayım.
Bak çalışmıyor ki.
Bir dene bakayım.
Hı hı.
Açıldı mı? Nasıl açılıyor?
İşte öyle açılıyor.
Ha, anladım.
Ama buradan açılıyor.
Öyle mi?
Oradan o açılıyor.
Bizim arabamız nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Hı hı.
Sen arabaya biniyor musun?
Bilmiyorum.
Arabayı kullanabiliyor musun?
Ali.
Kullanamıyorsun değil mi?
Bak. Bak. Ben bunu kullanıyorum.
Aferin sana.
O kullanmaz araba.
Evet.
<laughs> Bu kullanıyor. Yıkanmaz o.
Evet.
Bu yıkanmaz.
Evet.
Bak sen böyle burada bakamayacaksın.
Çalıştır bakayım arabanı. Çalıştı mı?
Hı hı.
Oo, çok güzel çalışıyor.
Sen buradan onu takacaksın, tamam mı?
Hı hı.
O da onu bunu oradan takacaksın.
Çok güzel.
Tamam mı?
Tamam.
Bunu oradan tak.
Hı.
Böyle oradan bunu tak. Onu.
Sen tak, ben takamam.